Selamlar herkese. Bugün bahçedeyim. Yaz ayı, bahçede bir şey kalmadı. Bir frenk üzümlerim var, bir lahanalarım, bir de maydanozlar var. Bugün de bir tane böyle güzel bir lahanam var. Bundan bir Saurkraut yapacağım. Bir tane daha vardı. Onu bir önce yapmıştım. O yüzden size öncesi sonrasını aslında gösterebilirim. O yüzden güzel olacak. Lahanayı hemen buradan koparacağım ve hemen böyle taze taze hazırlayacağım. Üzerindeki o besin değerleri ölmeden. O yüzden de çok kıymetli aslında bahçeden böyle direkt yapıyor olmak. Lahana normalde hani kışın yapılır ama bahçede hani yaz, yaz aylarında olan lahanalar da var. O yüzden e, Saurkraut için bence çok güzel. Saurkraut bir Alman turşusu. Bizdeki sirkeli yöntemle değil, tamamen sebzenin kendi suyuyla hazırlanan bir turşu. Tuzla ovalarak sebzelerin suyunu çıkartıyoruz ve o suyun içinde fermantasyon başlıyor. Sebzenin içindeki laktik asit bakterileri fermantasyon sürecini başlatıyor ve çok güzel bir turşumuz oluyor. Ben içine böyle birazcık hardal, zencefil, sarımsak da koyacağım. Umarım siz de seversiniz. Hazırlaması çok çok pratik. üç dört günde oluyor. Özellikle yaz aylarında bu süre daha da kısa. Hava sıcak, fermantasyon hızlı. Yapımı çok kolay. Çok bir ekipmana ihtiyacınız yok. Benim güzel aparatlarım var ama onları kullanmasanız olur. Kavanozlayın direkt ve arada böyle bir gazını alın yeterli. Evet, başlayalım. Şöyle bir açmakla başlayacağım. Sümüklü böcekler de çıktı. Yağmur vardı son bir haftadır. O yüzden böyle bütün işte salyangozlar, sümüklü böcekler lahana yapraklarının aralarına girmiş. O yüzden bir güzel yıkayacağım önce bunu, lahanayı ki böceklerden temizlensin. <laughs> Şurada küçük dostlar var. Onları buraya alayım. Yazık olmasın onlara da. <laughs> Hadi gelin bakalım. Evet. Sizi buraya alalım. Evet, lahanamız turşu yapımı için hazır. Bayağı da ağır. Yaklaşık bence böyle bir iki, iki buçuk var. Hatta daha bile fazla olabilir. Önceki yaptığımdan birazcık daha büyük bu lahana. Bize çok fazla durmuyor turşu. Ben genelde her şeyin yanına koymayı seviyorum. O yüzden çok lezzetli oluyor. Bu turşuyu seveceksiniz eminim. Hazırsanız hemen başlayalım. <laughs> Fena bir yağmur başladı. Lahanamı kopardım, iyi oldu. Şimdi içeri getirmek istemedim yıkamak. Çünkü içinden çok fazla böyle akrep, böcek gibi şeyler çıktı. O yüzden burada böyle birazcık üzerine su döküp en azından e, toprakları gitsin diye burada yıkamaya <laughs> karar verdim. Hazır yağmur da varken daha iyi oldu.
Lahanayı kesmekle başlıyorum. Deform olmuş yaprakları çıkartacağım. Çok yağmur yağdığı için içinde fazlaca solucan ve böceklere ev sahibi <laughs> olmuş lahanam. O yüzden her katı tek tek ayıracağım ve bir kontrol ediyorum. Çünkü sürprizlerle <laughs> karşılaştım bu lahana videosunda. Sağlam dış yapraklardan birkaç tanesini üstünü kapatmak için ayıracağım. İçi temiz gibi görünüyor sanmıştım ama böcekler yuva yapmış hep içinde, böyle değişik değişik böcekler <laughs> çıktı. O yüzden biraz kontrollü gidiyorum. İkiye ve sonra tekrar ikiye kesip yaprakları açmaya başlıyorum. Tüm yaprakları tek tek ayırdıktan sonra soğuk su altında yıkayacağım. Yıkadıktan sonra sularının süzülmesi için biraz bekleyeceğim. Çok fazla suda böyle foşur foşur yıkamayın. Biraz pisliğini alsanız yeterli. Temiz bir bezle tüm yaprakların suyunu alıyorum. Tuz miktarını ayarlamak için kaç kilo olduğunu hesap edeceğim ama tabii ki de böyle bir bütün lahana ortalama böyle iki üç kilo arasında oluyor. Ben biraz bu konuda obsesifim, o yüzden bakıyorum. Genelde bir kilo lahanaya bir yemek kaşığı tuz yeterli oluyor. Lahanam iki küsür kilo <laughs> geldi. iki yemek kaşığı yeterli olacak. Ben bıçakla lahanaları ince ince kesmeyi tercih ediyorum ama mutfak robotunu alıp parçalayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tuz sebzelerin içine girip suyunun dışarı çıkmasını sağlayacak. Kestiğim lahanaların yarısına tuz serpiyorum ki diğer kısmını keserken suyunu salmaya başlasın. Hepsini kestikten sonra kalan tuzu da ekleyip masaj kısmına geçeceğim. Üstüne kapak kapatıp bir süre bekletebilirsiniz ya da benim gibi sabırlıysanız uzun uzun masaj yaparak sebzeler yumuşayana ve suyunu salana kadar devam edebilirsiniz. Ben bu işlemi çok çok <laughs> seviyorum. Kasenin dibinde su oluşmaya başladı bile zaten. Yeterince emin olduğumda suyun çıktığında bırakacağım. Aroma vermesi için içine üç diş taze sarımsak ekleyeceğim. Kabuğunu soyup bıçakla hafifçe eziyorum. Parçalamaya hiç gerek yok. Biraz da taze zencefil. Zencefil aroması çok güzel oluyor. Ve hardal tohumu Sauerkraut'ta en sevdiğim baharatlardan olmazsa olmaz bir yemek kaşığı yeterli oluyor.
Ben Saurkraut için özel yapılmış seramik bir kap kullanacağım ama direkt kavanozda da yapabilirsiniz. Önemli olan sebzelerin tamamen kendi suyunun altında kalmış olması. Kavanozda yapıyorsanız merak etmeyin, onu da açıklayacağım. Azar azar sebzeleri ekleyip elimle dibine iyice bastırıp arada hava boşluğu kalmamasına dikkat ediyorum. Burası önemli. Kasede fazla suyunuz kaldıysa üstüne dökebilirsiniz. Kavanozda yapıyorsanız aynı işlemi yapmaya devam edin. Elimle son kez bastırıyorum. Suyun altında kaldığından emin olduğum için önce üstüne bahçede frenk üzümlerim vardı. Onun yapraklarından aldım. Normal asma yaprağı da olur. Bir örtü gibi üzerini kaplıyorum. Bu güzel bir aroma veriyor. Sadece lahana yaprağı da olur. Hiç fark etmez. Amaç fermantasyon sırasında oluşan hava kabarcıklarıyla böyle yukarı doğru harekete geçen sebzeleri suyun altında tutabilmek. Üzerine kendi seramik ağırlığını koyuyorum ben burada ama içine eğer kavanozda yaptıysanız kavanozdan geçebilecek cam bir kavanoz, içi su dolu bir poşet, kaynatılmış bir taş olabilir. Bu tarz şeyler de olabilir. Önemli olan bir ağırlık olması. Çünkü sebzeleri suyun altında tutmak istiyoruz. Ağzını kapatıp direkt güneş ışığı görmeyen bir yere alıyorum. Kavanozda yaparsanız ağzını sıkı değil biraz gevşek bırakın ve ilk üç gün her gün kapağın gazını alın. Bunu kimçi videomuzdan hatırlarsınız. Ben bir haftanın sonunda oldukça ekşi bir Saurkraut elde ettim. Bir de yaz ayındayız. Şu an çok daha hızlı oluyor. Tadından emin olunca kavanoza alıp buzdolabına kaldıracağım. Tat kontrolünü üç günden sonra yapmaya başlayabilirsiniz. Size nasıl böyle ekşi mi, nasıl geliyorsa hiç fark etmez. Sizin damak zevkinize kalmış.
Turşuyu yapalı üç gün geçti. Zaten fermantasyon başlamış, köpükler oluşmaya başlamış. Yükselmiş sıvı birazcık, zaten hissedebiliyorum onu. Şu an bayağı güzel kokuyor. Bir tadına bakacağım. Hmm, çok güzel olmuş.
Benim gibi fermantasyon meraklıysanız pH ölçer kağıtlarla asidik oranına bakabilirsiniz. Evet, bu adım biraz ekstra oldu ama seviyorsanız bence çok zevkli oluyor. Çoğu fermantasyon tamamlamış Sauerkraut'un pH'i dörtten aşağıda oluyor ama böyle dört, dört nokta altı genelde ortalama bir değerler. Bu bilgi de aklınızda olsun.
Evet, benim Sauerkraut'um hazır. Ben bir hafta beklettim. Şu an yaz ayındayız. Bilmiyorum siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz. Belki kış ayındasınız ve kış lahanalarından yapıyorsunuz bu Sauerkraut'u. Eminim çok daha güzel olacak bu arada. Ama ben yaz ayında bir hafta beklettim. Benim için yeterli bir süreydi. Üç günde olabilir. Üç gündeyken böyle yeterli asitlik derecesi aslında olmuştu. Ama ben böyle birazcık daha fermantasyonu uzatmak istedim. Sizin tamamen damak zevkinize kalmış. Yani bunun böyle çok kesin bir şeyi yok, bir zamanı. İsterseniz üç gün dışarıda, sonra dolaba kaldırarak fermantasyonu yavaşlatabilir ve daha da süreyi bu şekilde buzdolabında uzatabilirsiniz. Fark etmez. Bunun gerçekten bir süresi yok. Damak zevkiyle doğru orantılı. Sadece üzerinde böyle küçük küfler görürsünüz, böyle beyaz, e, zararsız küfler görürsünüz. Onları hemen çıkartın, atın ya da üstte yüzen böyle lahanalar varsa, e, hafif böyle yumuşamış, onları da çıkartın, atın. Ama altta kalanlar suyun içindeyse hiçbir şey olmayacaktır, emin olun. Çok lezzetli oldu bu arada benimki. Bir hafta, hatta sekiz dokuz gün oldu galiba. İnanılmaz lezzetli oldu. Frenk üzümleri, yaprakları bence çok güzel bir aroma veriyor bu sauerkraut'a. Bununla tarifler yapmak için sabırsızlanıyorum. Ben fermantasyon yapmayı çok seviyorum. O yüzden farklı turşular, farklı böyle lakto ferment tarifler gelecek. Umarım siz de bu videoyu sevmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz <laughs> lütfen abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Yaz aylarındayız. Daha güzel böyle serinletici tarifler gelecek. Bekleyin. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.